Uyan ey ümmeti Muhammed! Siz Musa'nın ümmeti değilsiniz. Cenab-ı Hak Musa'ya dedi ki, dağa tecelli edeceğim, dayanabilirsen dedi. Dağa tecelli etti, Musa bayıldı kaldı. Sen Muhammed ümmetisin. Senin peygamberin miraç etti ve senin peygamberin Allah'ı kifayetsiz. Bu konuda aklın, kalbin almayacağı, algılayamayacağı bir hal yaşadı. Cenab-ı Hakk'ı hem kalp gözüyle hem de vücut gözüyle gördü. Bayılmadı o. Kendinden bu manada geçmedi, delirmedi. O Hazreti Muhammed Mustafa'ydı. Seçilmişlerin en yücesiydi. Peygamberlerin evveliydi ve peygamberlerin ahiriydi. O yüzden bütün peygamberlerin üzerinde bulunan bütün hususiyetler, bütün peygamberlerin üzerinde bulunan bütün ilimler, peygamberlerin üzerinde bulunan bütün hakikatlerin cemi Hazreti Muhammed Mustafa'daydı. O yüzden sen onu e, bin yıldan beri eksik tefsircilerin tefsirine bakaraktan Allah'ı kimse göremez, Musa görmedi denilenlere inanma. Çünkü onun gözü şaşmadı, kalbi de şaşmadı. Miraç hadisesini anlatan Necm suresinde onun gözünün gördüğünü kalbi tasdik etti. O gördü. O gördüğü zaman Musa gibi kırk gün bayılmadı. Çünkü o Muhammed Mustafa'ydı. Sen onun ümmetisin.